Güzel şarkı seçmişsin, aferin sana.
Ne alaka? Orada mıydın bu gece?
Biz yaşadıklarımız sen gidip sağda solda şarkı söyle diye mi yaşadık lan?
Yaşadıklarımız umurumda değil abi. Ben bu işi seviyorum. Çalmaya devam edeceğim. Bu işi bırakmayacağım. Şarkı söyleyeceğim, tamam.
Cengiz Han.
Cengiz Han öldü. Cengiz Han, Cengiz Han yok artık abi. Cengiz Han öldü.
Bak yakıyorum kafayı.
Cengiz Han'ı sen vurdun. Artık Mert var ya, Mert Melek var, tamam.
Sen. Abiciğim sen nasıl böyle rahat olabiliyorsun ya? Nasıl bir rahatlık ya bu?
Rahatlık ha. Ben oradan böyle çok mu rahat görünüyorum? Aç kulağını iyi dinle. Babam oğlu olmadığımı öğrenip sana öldür emri verdiğinde ne yaptın? Bana acıdın, kıyamadın, sağ ol. Ne yaptın peki? Yeni bir kimlik. Yeni bir isim. Beni öylece kenara attın lan. Bir gün olsun yanıma gelip nasılsın diye sormadın bana. O yüzden şimdi benim karşıma geçip benim hayatıma karışamazsın.
Karışırım.
Karışamazsın sen.
Karışırım.
Sen beni öldürmedin diye benim yaşadığımı falan mı sanıyorsun?
Sen yaşıyorsun oğlum. Annem yaşamıyor.
Bu hayatı babam yaşıyor. Pardon. Baban yaşıyor. O yüzden gideceksin bunları ona anlatacaksın. Gelip bana anlatmayacaksın bunları, tamam mı? En azından ben kendim oldum lan. Ama sen onun hala emirlerinin köpeğisin.
Bana bak. Kolay mı sanıyorsun lan? Kolay mı? Kalbimsin oğlum sen benim.
Madem öyleydin, gidecektin bunu o Hasan Bey'e kabul ettirecektin.
Ettiremedim. Korudum seni.
Bırak beni. Korumuş.
Annemi öldürdüm sonra.
Sonra da gittin babanın gözüne girdin. Ben o günü asla unutmayacağım abi. Asla.
Biz nereye gidiyoruz ya?
Emir mi geldi?
Tamam, şşş, tamam, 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 özür dilerim, tamam. Bana bak. Cengiz. Bak. Bana bak. Tamam, sakin. Ben seni vurdum. Öldün sen, tamam mı? Cengiz öldü, tamam mı?
Hadi anne, anneme ne diyeceğiz? Ölüm haberinden iki gün sonra da annem dayanamadı öldü.
Oğlum niye anlatıyorsun sen bana bunları ya? Yaşadık biz bunları, tamam. Bana bak. Bana bak. Ben senin böyle bir hayatın olmasını istemiyorum. Nokta.
Sana ne? Sana ne benim hayatımdan? Ben denemedim mi sanıyorsun? Denedim, olmadı, yapamadım ya. Ben burada mutluyum. Ben şarkı söylemekten mutluyum. Benim hayatıma karışma sen. Beni en iyi tanıyan sensin ya. Beni en iyi tanıyan sensin abi. Bu benim tutkum, bu benim içimden geliyor. Karışma benim hayatıma.
Yurt dışına yollayayım mı seni?
Yurt dışı diyor ya bana, yok delireceğim. Yok.
Güney Amerika'ya yollayayım seni, Küba'ya yollayayım.
Yok yok sen, sen beni anlamak istemiyorsun galiba ya. Ben böyle mutluyum diyorum ya. Ben hayatımdan mutluyum. Ben yurt dışı murt dışı istemiyorum ya. Ya yeter!
Bana bir şey yaptırman olur. Yaparım. Yaparım. Allah'ıma kitabıma yaparım.
Tamam. Tamam.
Biliyorsun değil mi?
Tamam abi tamam. Senin ne işin var o sitede?
Orada yaşıyorum ben.
Ne alaka ya?
Saklanıyorum.
Birini mi öldürdün? Niye saklanıyorsun?
Kadir'in amcasını hatırlıyor musun? Geberttik onu. Bunlar da beni gebertecek şimdi. Ant içmişler.
Güzel mi?
Süper. Babam kıyamadı tabii biricik oğluna. Saklanmasını istedi.
Anam kıyamadı babam.
Kıyar mı canım hiç? Kıyabilir mi? Asla.
Ben sana kıyarım ama.
Çık git bu evden. Tamam. Ben seni de istemiyorum. Paranı da istemiyorum. Beni görmeni de istemiyorum. Çık git. Git. Hadi abicim hadi hadi hadi. Bak benden haber de alma. Ben de senden haber almak istemiyorum. Gelme buraya. Beni de görme. Bana para da yollama. Beni merak etme. Git buradan ya. Git. Gelmiş manyak mıdır nedir gelmiş. Bir kere bile bana sormadın nasılsın diye.
Çıkmayacaksın sahneye bir daha. Bırakacaksın.